Ekim ayında piyasalardaki gelişmeleri değerlendirdiğimiz BES Fon Bültenimizde karşınızdayız. Küresel piyasalara baktığımızda Ekim ayının majör başlığı olan ABD Merkez Bankası'nın faiz kararı ve verilecek mesajlar kritik öneme sahipti. FED, beklentiler doğrultusunda Ekim ayında 25 baz puanlık faiz indirimini gerçekleştirdi. Avrupa Merkez Bankası faizini piyasa beklentileri doğrultusunda sabit tuttu. ABD-Çin görüşmelerinden resmi bir ticaret veya işbirliği anlaşması çıkmasa da görüşmelerin piyasa duyarlılığı açısından pozitif katkı sağlayabileceği belirtildi. ABD 2 yıllık hazine tahvili getirileri Ekim ayında 2022'den beri en düşük seviyeleri gördü. Altında ise Ekim ayında ons altında volatilite oldukça yüksek seyretti. Ons altın Ekim ayında tarihi zirve seviyesini 4381 dolara taşıdı. Brent petrol Ekim ayında 60.01 dolar ile 66.49 dolar aralığında dalgalanarak 64.57 dolar civarında tamamladı. Yurt içi gelişmelere baktığımızda Ekim ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faiz oranını 100 baz puan düşürerek %40.50'den %39.50'ye çekti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararının ardından 3 Kasım'da açıklanan Ekim ayı enflasyonu yurt içinde izlenen kritik başlık konumunda yer alıyordu. Yıllık enflasyon Ekim'de sınırlı olsa da geriledi. Ekim ayı enflasyon %2.55 olarak gerçekleşirken yıllık enflasyon %32.87 oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, destekleyici küresel ve yurt içi koşullar sayesinde dezenflasyonun devam etmesini öngörüyoruz dedi. BIST 100 endeksi Ekim ayını %0.37 oranında sınırlı bir düşüşle 10.972 puandan tamamladı. Dolar TL kuru Ekim ayını %1.12 oranında bir yükselişle 42.05 seviyesinden tamamladı. 10 yıllık uzun vadeli hazine tahvil faizi Ekim ayında 90 baz puan artışla %32.19'a, 2 yıllık kısa vadeli hazine tahvil faizi ise 63 baz puan artışı ile 40.01 seviyesine yükselerek ayı tamamladılar. Kasım ayında ABD hükümetinin ne zaman açıklayacağı takip edilmeye devam ederken Avrupa ve ABD merkez bankalarının faiz kararları alınmayacak. Yurt içinde 3 Kasım'da alınan enflasyon verisi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon raporu önemli takip edilecek. Ekim ayında en çok kazandıran ilk 3 emeklilik fon kategorisi %9 değişken, %8.59 altın katılım, %7.83 altın olmuştur.
Bireysel emekliliğinizi etkin yöneterek vergi erteleme avantajıyla bileşik getiriden ve sadece %5'lik stopaj oranından yararlanabileceğinizi hatırlatarak portföyleri gözden geçirelim. Yurt içindeki CHP kurultay davasının konusuzluk nedeniyle reddedilmesiyle siyasi tansiyonun belirgin şekilde gerilemesi, faiz indirimlerinin devamı ve Ekim ayında beklenti altı açıklanan enflasyonla birlikte yerli hisse senedi pozisyonlarının ağırlığı risk algısıyla uyumlu olarak artırılabilir. Faiz indirimlerinin devam etmesi sebebiyle iç verim olarak daha önde olan özel sektör borçlanma araçları para piyasası fonlarına göre tercih etmeye devam edilebilir. Yurt dışında beklenti altı açıklanan enflasyon verisi, Fed'in gerçekleştirdiği faiz indirimi ve resesyon endişelerinin azalmasıyla yabancı hisse pozisyonları korunabilir. Doların rezerv gücünün sorgulanması, merkez bankalarının süregelen alımları ve jeopolitik risklerin trendinin yönünü yukarıda tutmasıyla altında geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Dış finansal koşullardaki iyileşme ve iç tarafta normalleşmenin devamıyla kamu dış borçlanma araçları pozisyonlarında korunabilir. Fon seçimleriniz, yatırım ve emeklilik planlamalarınızda desteğe ihtiyaç duyarsanız uzman danışmanlarımızdan destek alabilirsiniz.